Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün size
Düzce Melen Su Parkı'nı gezdireceğiz.
Düzce biliyorsunuz küçük bir şehir. Zaten son il olarak kabul edilmiş ama küçük bir parkı var. İşte atraksiyonların olduğu.
Luna Park yani.
Evet. Orayı bugün birlikte gezeceğiz bakalım. Dönmeye başladık ama çok korkuyorum. Arkadan tüm Düzce görünüyor Rabia Hanım.
Değil mi? İstanbul Köprüsü yani, bunun yanında hikaye.
İstanbul hikaye, hikaye yani. Evet, bugünün kazananı Rabia Hanım. Bura çok güzel ya. Çocuk olasım geldi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Burada çok söyleyemiyorum, insanlar var ama siz biliyorsunuz yapacağınızı.
Şurası futbol alanı. Orada tenis oynuyorlar. Görüyorsunuzdur belki. Daha yakından da çekeriz dostlar. İşte futbol alanı, basketbol alanı, tenis alanı gibi yerler var. Şuralar tamamen yeşillik, oturmalık. Şurası Melen Gölü, nehri. Nehir geçiyor herhalde. Ve hemen nehirin köşesinde de oturma yerleri var. Gel. Burası Melen Çayı. Düzce'nin ünlü çayı. Şurada oturma yerleri var. Şurada atraksiyonlar var. Şurada piknik alanları var. Burada da bir Rabia Hanım var.
Evet. Dönmeye başladık ama çok korkuyorum. <laughs> Rabia. Bak. Woohoo!
Mesela diyelim burada tam burada olur, tamam mı?
Tamam. Çok kötü çektim ama.
Biraz sonra
Bu benim en büyük korkularımdan biriydi ve aştım. Korkularınızı yenmek lazım. Korkuları yenmenin en güzel yolu onun üzerine yürümek. Burada tabii başka korktuklarım da var da onlara da ileride bineceğim artık. Fazla dozlama yapmayayım. Bunu aşağıdan baktığında çok korkunç görünüyor. Ama aşıyorsun işte. Geldik dostlar. Duruyoruz. Rabia Hanım, duygularınızı paylaşabilir misiniz?
ben de yükseklikten çok korkuyordum.
He?
Yükseklikten çok korkardım. Artık alıştık ya buna. Bir sonraki levelleri denemek lazım.
Hadi inşallah sesi duyuluyordur. Hadi köşeden tutup duracağım.
Yapıyordum böyle. Kısıtlıyordum yani kendimi.
Arabamıza bindik. Rabia Hanım diyor ki ikimiz bunun içine sığabildiğimiz sürece sıkıntı yok.
Kilo olarak yani.
<laughs>
<laughs>
Tamam, buna binmeye çalışacağız. Bir de dostlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bilmiyorum müzikten duyuluyor mu ama hayatta mutlu olmanın sırrı çocuk kalmak. Biz de işte çocukluk duygularımızı yaşatmak için geliyoruz. Yani normalde 24-25 yaşlı insan niye gelir buraya diyorsun ama insan çocukken de çocuk olduğu için mutlu. Büyükken de çocuk gibi yaşayabilirse mutlu. O yüzden bazen çekinmemek, utanmamak lazım bazı şeyleri yapmaktan. Büyük de olsan bazen çocuk gibi mutlu olabilmek lazım. Çok felsefik oldu ama. Hadi gençler.
Kendime zarar veriyordum yani.
Evet. <laughs> Şu çocuk bayağı kafa travması aldı.
Çarpışan arabalardan indik şu an.
Evet, bayağı bir çarptık.
Bayağı bir çarpıştık yani.
Düşüyordum ha.
<laughs> Ay.
Hadi şimdi şuna bineceğim. Evet, kalkıyoruz. Arkadan tüm Düzce görünüyor Rabia Hanım. Melen çayı. Ne dersiniz?
En güzel manzara seninmiş ya. Gün batımına <laughs> karşı.
Ama ışık kötü olduğu için.
Benden dağlar görünüyor. Ben çekeyim mi burada?
Çek bakalım. Hayatım bayağı bir korkumu yendim ya. Yükseklik korkumu yendim gerçekten. Bitiyor.
Bizim Melen Köprümüzü görüyorsunuz değil mi? İstanbul Köprüsü yani bunun yanında hikaye.
İstanbul hikaye, hikaye. Yani İstanbul'u buna bakıp yapmışlar, tamam mı? Rabia Hanım, gondola binmeye hazır mısınız?
Pek hazır değilim ya. Bir izleyelim bakalım ne oluyor. Çok güvensiz geliyor bir de bana.
Bir tur gitsin bakalım nasıl bir şey. Eğer cesaret edersek onu da aşacağız bakalım. Şurada çocuklar oynuyor. Hadi bakalım nasılsın bu işte. Ha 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 ha. Bak o da bağırıyor, gol diyor. <laughs> Arkanda arkanda. Evet, bugünün kazananı Rabia Hanım.
Tabloyu kazanmaya çalışıyoruz.
Başlıyorum.
At bakalım.
Ha?
Ortaya sen vur abi, belli olmaz. Bir tane yetti zaten.
Ya.
İki tane kaldı.
İyi denemeydi ama. Biz geçen defa burada bayağı bir para harcamıştık ama hiçbir şey kazanamamıştık.
Benim gözüm hala burada.
<laughs>
<laughs> Tablolar çok güzel.
Bugün sadece 10 lira verdik. Bir şansımızı denedik ama olmadı yine. Daha da denemeyeceğiz.
Ben bayağı veririm de. <laughs>
Evet, ben biraz engelliyorum. Şimdi biraz daha Luna Park'ta dolaşıp sonra çay içmeye öbür tarafa geçeceğiz. Piknik alanı tarafına.
Kaldı ya. Onu da vursaydım keşke. Evet. Sevgili seyircilerimiz. Rabia Hanım şuna binmek istiyor.
Bu tam benlik.
<laughs> Seni alırlar mı buna kız? <laughs> Koş koş. Tebrik ederim. Bak sana nasipmiş. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Hadi.
Ben kaptım. <laughs>
Evet. <laughs> Gökyüzünde bir balon uçuyordu. Rabia bayağı uzaktayken balonu gösterdi bak diye. Ben kayda aldım. Sonra balon tam geldi Rabia'nın yanına düştü. Tabii çok şanslı.
Ben de hemen kaptım. Çocuklara vermedim. <laughs>
<laughs> Burası da işte Luna Park'ın böyle biraz daha piknik alanı. Zaten mandal diyorum. <laughs> Mangal kokusu geliyor. Bu tarafında nehir akıyor. Çok güzel. Tabii çekmek için şu an gimbal'ımız falan yok. Titreme oluyordur ama kusura bakmayın lütfen artık. Böyle güzel. İnsanlar ailecek gelip buralarda oturup mangal yapıyorlar. Çocuklar da burada oynuyor. Her yerde olduğu gibi erik dalı çalıyorlar yine. Erik dalı değil mi?
Balonum da oynuyor.
Oynayak mı? Oynamayak mı? Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Misur yemeye gidiyor. Misur seviyor. Şu manzarayı çekeceğim. Ve şurada da halı saha maçı var şu anda. Ah, gençlik yıllarımda çok oynadım da. Şimdi kimse beni halı sahaya çağırmıyor. Bu manzara için geldim buraya. Çok hoşuma gitti. Evet, top geliyor. Hadi vurun bunu. Şura tuvaletmiş. <laughs> Hayatımda bu kadar güzel tuvalet görmemiştim. Her yeri boyamışlar. Çok güzelmiş. Kapıda kal, bir fotoğrafını çekeyim.
Yes.
<laughs> Başardı. Aferin. Ay, bura çok güzel ya. Çocuk olasım geldi. Burada çocukların alanı efendim. Daha az yaşlı çocukların, öyle söyleyeyim. Bak hele şunlara bak.
Gün boyu poliklinikte çocuk gördüğümüz yetmiyor gibi de geldik burada farklı çocuk görüyoruz.
Evet. Ha, bunlar sağlıklı çocuklar. <laughs> O farkı var.
Bunlar da sağlıklı. Şey, sağlıklılar.
İnsanlar böyle yere halı serip yatıyor. Çok güzel ya. En sevdiğim atraksiyon da bu. Kayalım mı abi?
Ay, ondan kaysak mı ki?
Bir şey demezler bize, değil mi? Hadi çık kay ben. O çocukları çekmek istiyorum ya.
Nasıl senkronize bir şekilde iniyorlar değil mi? Sen de buradalar.
Yavaş yavaş. Yıkılmayın. El sallasana.
Ya pamuk şekerin nasıl yapıldığını görsün diye şey yaptım da.
Pişiyorlar. Evet. Bilmiyorum paylaşır mıyız ama mısırlarımızı da çekelim.
Evet, bugün Melen Su Parkı'nı size tanıtmak istedik. Biz gezerken size de göstermek istedim. İnşallah beğenirsiniz. Balonun akıbeti de benden balonu isteyen bir çocuğa hediye olarak gitti.
Buraya gelenlere tavsiye ederiz yani. Özellikle kışın zaten kapalı oluyor da yazın gelebilirsiniz dinlemek için. Özellikle çocuklar için çok güzel olanaklar var. Eğlenceli mekanlar var. İşte açık kapalı yerler var. Restorantı da var. Yemek yiyecekseniz, çay içecekseniz. Köprüsünün de ışıkları fena değil. Gece güzel oluyor. Bu şekilde arada eğlenmeyi, kendinizi ödüllendirmeyi ve çocuk olmayı unutmamamız lazım. Kendinize çok iyi bakın.
Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Burada çok söyleyemiyorum, insanlar var ama siz biliyorsunuz yapacağınızı. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.